Arasla Oyun Zamanı'na hoş geldiniz. Şimdi abisiyle Aras yarış yapacaklar.
Sürüyorum.
Sürün hadi.
2, 3, başlasın.
Kim yenecek? Evet, Aras önde gidiyor.
Bu da erkek kayıyor, bu da erkek kayıyor.
Aras, sen yendin mi abiyi?
Evet, yendim. Ben çok sevdim.
Sen çok mu güçlüsün?
Ben gittim anne. Ben kazandım.
Bravo sana Aras.
Ben kazandım. Ben takıyorum. Hadi bir daha.
Bu sefer yukarı doğru yapalım.
Hadi dönün dönün.
Gel Aras, dön.
Aa, bunu oraya gittirsene. Hadi. Hadi.
1, 2, 3.
Koş koş. Bas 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 Aras bas. Yetiş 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 ona. Yetiş. Yetiş, abi gitti. Aras çıkamıyor. Aras kaldı.
Anne, bunu oraya gittirsene, hadi yarış yapayım. Peki ben ne yapacağım?
Hadi şimdi sen sür arabanı, sür.
Süremiyorum ki.
Hadi böyle sürelim. Elle sürelim o zaman, olmaz mı?
Olur.
Hadi sürelim.
Hadi.
Hadi.
Çok hızlı sür. Çok hızlı sür anne. Ben kazanıyorum. Ben kazandım. Çok hızlı sürse telefonu cebine koy.
Tamam.
Hadi hadi. Bak.
Tamam dur, abi seni sürecekmiş Aras.
Dur dur dur.
Abi seni sürsün hadi. Sür abisi.
Süreceğim.
Bisiklette düşersiniz. Geçen nasıl düştünüz? Ha?
Hayır, düşemem ki de.
Dikkat edin ama.
Yok.
Hadi yeter, abi yorulmuş Aras. Yeter mi?
Evet.
Bravo. Hadi el salla bir de. Sen de el salla. Görüşürüz.